15 Temmuz'un şehitleri gibi, Çanakkale'nin şehitleri gibi vatan, din, bayrak, namus uğruna verilen bu mücadelede dün Çanakkale'de darboğazı geçirmeyen bir milletin nesli ve torunları yine hainlere fırsat vermemiş, meydanlara çağrılmış, Ebu Akil gibi şehadete koşmuşlardı. İnanıyorum ki yarın o şehitler Ebu Akil'in sancağı altında meydanı mahşere yürüyecekler. Şimdi bize ne oldu Müslümanlar? Ebu Akiller meydanlara giderken, kolum şehadete engel diye kopartıp atarken bize ne oldu ki başımıza tac ettiğimiz dünyayı ve dünya zevklerini Allah için, şehitlik için bir vaktini dahi Allah'a ayıramayan, bir sözünü, sohbetini dahi Allah'a ayıramayan insanlar haline geldik. Kaç sabah namazı kazaya kaldı? Kaç yatsıları kılmadan yatağa girdin? Kaç tane tövbe edilecek kadehlerin kaldı? Kaç param var hala bankanın faiz localarında? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve asil Müslümanlar, hep birlikte idrak edeceğimiz 15 Temmuz'un yıl dönümüdür. FETÖ terör örgütüne karşı yürütülen istikbal ve istiklal mücadelesindeki bu kıymetli duruş, milletimizin meydanlara yürüyüşü takdire şayan olmuştur. 9. yılını idrak ederken yeniden bütün şehitlerimizi ve özellikle 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve duayla yad ediyoruz. Cenab-ı Hak bir daha milletimize böyle acı sahneler yaşatmasın diye Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Aziz kardeşlerim, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Ömer'in oğludur. Biz Yemame'ye gitmiştik. Yemame muharebesindeydik. Öylesine ki meydanlarda sahabe-i kiram efendilerimiz birçok şehit vermişlerdi. Bu şehit olanların çoğu da sahabenin hafızlarındandı. Böylelikle biz toparlanmaya çalışıyorduk. Bir ara Medineli olan Ensardan Hazreti Akil'i gördüm. Öylesine yaralar almıştı ki kılınç darbeleri üzerinde bir iniyor, bir kalkıyordu. Bir baktım ki Hazreti Akil'in sağ kolu koptu kopacak. Onu düşmanın şerrinden kurtarıp çadıra doğru çekmiştik. Beni başına bıraktılar. Dediler ki ey Abdullah, sen Akil'i takip et. O huzurla burada şehit olsun. Akil baygın bir şekilde çadırın içerisinde yatıyordu. Kolu koptu kopacaktı. O esnada dışarıdan bir sahabinin sesi duyuldu. Ensar'ın büyüklerinden, en son Müslüman olanlarından Ma'an bin Ebi radıyallahu anh. Elinde İslam sancağı, diğer elinde bir kılınç, Yemame meydanında şöyle haykırıyordu. Ya lelel ensar, kerraten kekerrati Huneyn. Ey Ensar, Toparlanın. Huneyn'de toparlandığınız gibi toparlanın. Size dağılmak yakışmaz. Size çadırlara çekilmek yakışmaz. Şehadeti arayın diyordu. Meydanlara davet ediyordu Ma'an İbni Ebi radıyallahu anh. Şu sahabenin büyüklerinden, şu yaşlı göz Yemame meydanlarında şehadeti ararken Ebu Akil'in çadırda yatması, baygın durması olacak şey miydi? Bir daha bağırıyordu. Ya lelel ensar, kerraten kekerreti Huneyn. Huneyn'de çıktığınız gibi çıkın. Huneyn'de toparlandığınız gibi toparlanın. Meydanlarınızı boş bırakmayın. Cephelerinizi terk etmeyin diyordu. Tam o esnada Abdullah İbni Ömer diyor ki, ben ölümünü beklerken Ebu Akil ayağa kalktı. O koptu kopacak koluyla kılıncını aldı ve Allah diyerek çadırdan dışarı çıktı diyor. Takip ediyordum arkasından. Bir ara ne göreyim? Allah'a yemin olsun ki kolu kılıncına engel oluyordu. Ayağıyla bastı. Ufak bir et parçası tutuyordu deriden. Kolunu koparttı ve döndü Medine istikametine, dedi ki anam babam sana feda olsun. İslam'a kolum feda olsun ya Resulallah. Kolunu kopartmıştı. Ayağıyla basmıştı. Engel olan ne varsa şehadete karşı. Allah yolunda, Allah'a giden yolda engel ne varsa hepsini kaldırma, hepsini yok etme adına Ebu Akil'i takip ediyordum. Bir ara Ebu Akil'i gözden kaybettim. Savaş biraz hafiflemişti ki Ebu Akil'i buldum. Abdullah İbni Ömer diyor ki yanına gittiğimde son tek bir nefesi kalmıştı. Tek bir cümle söyleyecek dermanı kalmıştı. Her tarafından kanlar akıyordu oluk oluk. Ve bana döndü dedi ki ben ona nasılsın ey Ebu Akil dediğim zaman o bana döndü dedi ki menil galip menil mağlup, bugün kim galip oldu kim mağlup oldu söyle bana diyordu. Ben de döndüm ona dedim ki ebşir ya Ebu Akil kat aduvallah, muhakkak ki sana müjde olsun, Allah'ın düşmanları yok oldu Yemame'de diyordu. O şehadet getirdi ve gözlerini yumdu ve en sevgiliye gitti. Son verebileceği canı vardı. Onu da Allah yolunda verdi. 15 Temmuz'un şehitleri gibi, Çanakkale'nin şehitleri gibi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor ya şair. Vatan, din, bayrak, namus uğruna verilen bu mücadelede hainlere asla dün Çanakkale'de darboğazı geçirmeyen bir milletin nesli ve torunları dün aynı şekilde yine hainlere fırsat vermemiş, meydanlara çağrılmış, Ebu Akil gibi şehadete koşmuşlardı. İnanıyorum ki yarın o şehitler Ebu Akil'in sancağı altında meydanı mahşere yürüyecekler. Şimdi bize ne oldu Müslümanlar? Ebu Akiller meydanlara giderken Kolum şehadete engel diye kopartıp atarken bize ne oldu ki peşimize takılan, önümüzde duran, başımıza tac ettiğimiz dünyayı ve dünya zevklerini Allah için, şehitlik için, cennet için bir vaktini dahi Allah'a ayıramayan, bir sözünü, sohbetini dahi Allah'a ayıramayan insanlar haline geldik. Kaç sabah namazı kazaya kaldı? Kaç yatsıları kılmadan yatağa girdin? Kaç tövbe edilecek zinan? Kaç tane tövbe edilecek kadehlerin kaldı? Kaç param var hala bankanın faiz localarında? Şimdi kendine gel, yaralarını sar, derman ol yüreğine. Ezanı bir ılık anne sedası gibi dinle. Vicdanının sesine kulak ver. Hürriyetini günahlar karşısında hapsetme. Ahlakını vicdansızların propagandalarına karşı ayaklar altına aldırma. Ahlaksızlığın zemininde paramparça olan ruhunu yeniden güneş doğduğu gibi İslam'a doğarak, Kur'an'a doğarak yeniden hayata merhaba, ibadete merhaba demelisin. Ve yeniden sahillerin kirlettiği Ahmet, sahillerin kirlettiği Ayşe olarak değil, Yemame meydanında şehadete koşan Ebu Akil'lerin duruşu ve yürüyüşü senin destanın olsun inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle Bosna Hersek'te 8.000'in üzerinde dini uğruna sadece onlarca katliama kurban giden aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Çanakkale'den, Dumlupınar'dan, Sakarya'dan, Allahu Ekber'den, 15 Temmuz'dan, vatanı müdafaada, istikbal ve istiklale yönelik bütün saldırıya karşı bedenini ortaya koyan aziz ruhlara selam olsun. Şehitlerin kanı yerde kalmasın. Hürriyetini günahlara, zulme karşı hapsetmiş olanlar yeniden şehadet ruhuyla uyansın, yeniden ibadet ruhuyla bürünsün, yeniden cennete giden yolda engellerini kaldırsın. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfik. Estaizu billah. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.